Geçtiğimiz hafta çok sevgili babam Hilmi Babacan'ı kaybettiğim için maalesef bir araya gelemedik. Bu vesileyle bir kez daha sizlerin huzurunda kendisini anmak istiyorum. Anneler, babalar, büyüklerimiz kuşkusuz eşsizdir. Eminim hepinizin de farklı hikayeleri vardır. Benim de babamla aramdaki ilişki özel bir ilişkiydi. Hem evde hem de küçük yaşlardan itibaren tezgah başına geçtiğim Çıkrıkçılar Yokuşu'nda ondan çok şey öğrendim. Doğruyu, hakkı, adaleti helalinden kazanmayı, sevgiyi, saygıyı, kim olursa olsun önce dinlemeyi, eğitimin değerini, alın terinin kıymetini, yardımlaşmayı. Vefatının ardından hiç tanımadığım insanların babamla olan anılarını dinledim, okudum. Çıkrıkçılar Yokuşu'nun samimi, dürüst, güvenilir esnafı Hilmi Babacan'ın oğlu olmaktan bir kez daha onur duydum. Bu vesileyle babamın vefatını takip eden ilk dakikalardan itibaren beni yalnız bırakmayan tüm yol arkadaşlarıma özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Arayan, sorayan, cenaze merasimine ve taziyemize gelen, acımızı paylaşan, sosyal medyadan ve diğer mecralardan bana mesaj ileten herkese de tekrar şükranlarımı sunmak istiyorum. Allah tüm geçmişlerimize rahmetiyle muamele etsin. Bir önceki toplantımızda sözlerime kıymetli anayasa hukukçumuz Ergun Özbudun'u anarak başlamıştım. Ergun hocamızı kaybettikten bir hafta sonra ülkemizde bugüne dek görülmemiş bir anayasa krizi yaşadık, yaşıyoruz. Tarihte görülmemiş bir skandalla karşı karşıyayız. Bizim partimizde hukukçu arkadaşlarımızın temsili çok güçlü. Hem genel merkezinde hem teşkilatlarımızda. Hukuka çok önem veren bir siyasi partiyiz ve gerçekten bizim hukukçu arkadaşlarımızın tamamı, hukuk konusuna yakın aşina olan arkadaşlarımızın tamamı hayretler içerisinde şu anda. Tüm Türkiye gibi biz de hayretler içindeyiz. Ülkemizde adaletsizliğin hızla arttığı son yıllarda Anayasa Mahkemesi hukuk namına bir nebze de olsa nefes almamızı sağlayan bir kuruluş şu anda. Buna rağmen iktidarın küçük ortağı mahkemenin kapatılması için sabah akşam bağırıyor. Bu yetmezmiş gibi Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin görevini yaptığı için mahkemenin yargıçları hakkında suç duyurusunda bulunuyor. İnanılır gibi değil. Bu tarihimizde bir ilk. Yargıtay'dan gelen açıklamalar sadece bir yargısal aktivizm veya Anayasa Mahkemesi'ne karşı yapılmış bir saygısızlık olarak değerlendirilemez. Yapılan yasama, yürütme ve yargı erklerinin tamamını hedef alan açık bir darbe girişimidir. Anayasal düzeni alt üst etme teşebbüsüdür. Geçtiğimiz gün krizlerin ortağı bu sefer de Anayasa Mahkemesi'ne adalet düzeninin safrası ve sancısı demiş. Sonra da bir kez daha ya kapatılmalı ya da yeniden yapılandırılmalı demiş. Anayasa Mahkemesi Başkanı'na da cesaretin varsa Kandil'e git demiş. Devlet ciddiyetinin, millet sorumluluğunun en ufak bir kırıntısına sahip olan bir insan böyle laflar edemez arkadaşlar. Defalarca söyledim, tekrar ediyorum. Sayın Bahçeli bu ülkenin yaşadığı her krizin ortağı olmuştur. Ekonomik krizlerin de ortağı olmuştur. Bugün yaşanan anayasal krizin de ortağıdır. Onun için biz zaten kendisine krizlerin ortağı diyoruz. Nerede kriz? Orada Bahçeli. Ülkemiz onarılması güç bir hukuk krizinin ortasındayken Bahçeli yine ortada, yine sahnede.
Bunlar yetmiyormuş gibi ülkenin Cumhurbaşkanı da çıkıp önce Anayasa Mahkemesi'ne karşı açık tutum alıyor, arkasından da hakemliğe soyunuyor. Ben şimdi buradan Sayın Erdoğan'a sormak istiyorum. Siz sporu takip edersiniz. Havadayken tuttuğu takımı ilan edip ayakları karaya bastığında hakem olmaya heveslenen birisine dünyanın neresinde hakemlik yaptırırlar? Siz bu millette dalga mı geçiyorsunuz ya? Üstelik anayasaya göre böyle bir konuda Cumhurbaşkanı'na hakemlik görevi falan da düşmez. Böyle bir rolü yoktur Cumhurbaşkanı'nın. Herkesin anayasanın açık hükümlerine uyması gerekir. Bu kadar. Madde 153 ne diyor? Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar diyor. Bu kadar açık ve net. Burada bir gri alan yok. Burada bilinmeyen bir şey yok. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararları Yargıtay'ı da bağlar, Cumhurbaşkanı'nı da bağlar. Diğer tüm yargı organlarını da bağlar. Siz buradan yine Sayın Cumhurbaşkanı'na ve bu konuya müdahil olan herkese soruyorum. Siz kimi aldattığınızı zannediyorsunuz ya? Siz bu milletin kafasını karıştırıp yargıyı tamamen bağlı ve taraflı yapmaya çalışıyorsunuz. Asıl zihninizin gerisindeki bu. Anayasa Mahkemesi'ni de çalışmaz hale getirip itibarını sıfırlayıp asıl derdiniz bu ülkenin yargısını tamamen kendinize bağlı ve kendinizden yana taraflı bir yargı sistemi haline getirmeye çalışıyorsunuz. Ben bu noktada şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Mevcut anayasayı tanımayanların, uymayanların yeni anayasa laflarına itibar etmemiz mümkün değildir. Siz anayasayı bir üst hukuk normu olarak kabul ediyor musunuz? Kabul etmiyorsunuz. Önce bunu söyleyin. Anayasayla kendinizi bağlı hissediyor musunuz? Hissetmiyor musunuz? Önce bunun cevabını verin. Anayasa sizin için önemsizse, zaten uymayabiliyorsanız yeni anayasa deyip de bu milleti boşuna oyalamayın. Bizden bu konuda destek falan da beklemeyin. Arkadaş samimiyseniz önce mevcut anayasaya uyun bir görelim. Şu anda ülkeyi yönetenlerin zihni arka planı şöyle arkadaşlar. Diyorlar ki biz %50 artı 1 alıp cebimize koyduk mu? Anayasada %50 artı 1. Demek ki uymayabilir. Bu millet şimdiye kadar yaptığım çalışmalara baktı. Bana 50 artı 1'i verdi. Demek ki benim anayasaya uymama hakkım var. Böyle bir şey yok ya. Hukuk devletinde böyle bir şey yok. Eğer Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devleti ise demokrasiyle hukukun aynı eş değerli iki sütun olarak sapasağlam orada durması gerekiyor. Demokrasi tabii ki çok önemli bir değerimiz. Demokraside seçimler var, halkın iradesi var, halkın yönetimi var, halkın iradesi var. Ama demokrasinin yanında sapasağlam bir hukuk sütunu da olmazsa o zaman bu ülke seçilmişler eliyle otokrasiye gider. Bu ülke seçilmişler eliyle kaosa götürülür. Son toplantımızda da söylemiştim. Demokrasi hukuk olmadan yeteri kadar değerini bulmaz. Dolayısıyla biz diyoruz ki hükümete 50 artı 1 ile desteği vatandaşlarımızdan almış olabilirsiniz. Ama eğer Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti ise siz hukukun üstünlüğüne saygı göstermek, bunu uygulamak, anayasanın ve yasanın gereklerini yerine getirmek zorundasınız. Yenisi gelene kadar mevcut anayasa geçerlidir. Değişene kadar mevcut kurallar, kanunlar, anayasa hükümleri geçerlidir. Kanunları, anayasayı değiştirmenin yeri de bu meclistir. Bu meclisin çatısı altında yapılıyor bu çalışmalar. Yasama organı yapıyor bu çalışmayı. Eğer sıkıntınız varsa mevcut kurallarla Getirirsiniz. Gücünüz yetiyorsa buradan geçirirsiniz. Gücünüz yetmiyorsa da mevcuta razı olursunuz ve uygularsınız. Bu kadar. Nokta. Ancak değerli arkadaşlar, hiç kuşkunuz olmasın. Milletimiz ne olup bittiğinin gayet iyi farkında. Birilerinin yargıyı kendi siyasi görüşlerine ve çıkarlarına hizmet edecek kadrolarla doldurma gayretinde olduğunu da herkes farkında. Yargının siyasallaşması son zamanlarda yoğunlaştı arkadaşlar. Birileri yargı mensuplarını yanıma alayım, benim taraftarlarım yargı mensubu olsun ki yargıya işim düştüğünde onlar benden yana taraf olsun istiyor. Bunun için kendine yakın insanları farklı yargı organlarına sürekli doldurma çabası içindeler. Mevcut anayasaya uygun davranan hukuk normlarının sadakatle çalışması için, uygulanması için çaba gösteren Anayasa Mahkemesi'ni ve yargıçları da Bahçeli'nin ve Beştepe'deki bir avuç danışmanın şahsi hırslarına heba edemeyiz. Bunların asıl istedikleri, açık söylüyorum, bu Anayasa Mahkemesi ile uğraşanların, yargıya nüfuz etmek isteyenlerin asıl istedikleri çetelerin, mafyaların cirit attığı bir düzende halkın iflahının kesilmesi. İstedikleri haksızlığın hakka galebe çalması. İstedikleri bu ülkenin Ali Kıran baş kesenlere kalması, yargının da buna alet edilmesi. Asıl niyetleri bu. Haftalar evvel İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısının kendi adliyesindeki rüşvet düzenine, haksızlığa isyan edip HSK'ya yaptığı başvuruyu burada gündeme getirmiştim. Türkiye'de de uzun bir süre gündemde kaldı. Hatta sırf bu konuyu farklı bir perspektiften gündeme getirdiği için bir gazeteci arkadaşımız şu anda tutuklu yargılanıyor. Bir başsavcı açık açık hukuk çürüdü diye isyan ediyor. Bunu isteyen gazeteciyi de kendini hapiste buluyor. Geçen hafta bir başka dilekçeyi daha öğrendik. Anadolu'da bir hakim tıpkı başsavcı gibi HSK'ya dilekçe yazmış ve yargıda herkesin korktuğu bir yapılanma olduğundan söz etmiş. Arkadaşlar, bu yapılanmalar kimden alıyor bu gücü? Kim var bunların arkasında? Arkasını sağlam düşündüğü bir yere dayamayan yargı mensuplarının böyle cüretkar işler yapması mümkün değil. Bu iddiaların ortaya atıldığı bir ülkede Adalet Bakanı olan kişinin bunlardan daha önemli hangi işi olabilir ya? Bu iddialar neden gereği gibi soruşturulmuyor? Beştepe'deki hukukçu danışmanlar milli yargı, gayrimilli yargı diye birilerini etiketleme yarışına gireceğine önce bu ülkedeki hukukun nasıl yok edildiğine vesile olduklarını önce bir anlatsınlar. Buradan şu cevabı da vermek gerekiyor arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi bu ülkenin iç mahkemesidir ve anayasal bir kurumdur. Mahkeme hakkında gayrimilli ithamları asla kabul edilemez. Gayrimilli unsurlar arayanlar hukuku ezip geçen danışmanlara, rüşvet çarkının paydaşı olan yargı mensuplarına dönüp baksınlar. Hukuka ve vicdanına göre kararlarını veren Anayasa Mahkemesi yargıçlarına da sadece ve sadece teşekkür etsinler. Asıl gayrimilliler bu ülkenin anayasal düzenine kastedenlerin kendileridir. Biz anayasanın açık hükümlerini ihlal edenlerin, Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamayanların bu gücü nereden aldıklarını da gayet iyi biliyoruz. Biz bu hoyratlığını kabul etmeyen ve içine sindiremeyen milyonlarla beraberiz. Ben AK Parti içinde tüm bu olanlardan rahatsız olan çok sayıda insan olduğunu da biliyorum. Kimi yüksek sesle söylüyor, kimi belki ancak fısıldıyla bunları dillendirebiliyor. Çünkü onlar yargıyı küçük ortağın, krizlerin ortağının kurmaya çalıştığı haksız düzene yedirmek istemiyorlar. Ne olup bittiğinin gayet iyi farkındalar. Buradan AK Parti'deki aklı selim, makul insanlara seslenmek istiyorum. Sizi dönüşü olmayan karanlık bir dehlize sokmaya çalışıyorlar. Sesinizi çıkarın. Gün bugündür. Susmayın, hakka sahip çıkın. Hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Hukuk olmadan değerli arkadaşlar bu ülkenin hiçbir sorunu çözülmez. Bu ülkenin hiçbir krizi hukuk olmadan çözülemez. Bırakın ülkeye yeni yatırımcı cezbetmeyi, mevcut yatırımcılar Türkiye'de artık yatırımları küçültüyor veya tamamen sona erdiriyorlar. Çünkü hukuk olmadan ekonomi de olmaz. Son haftalarda önemli bir finans kuruluşu Türkiye'deki operasyonları minimize etme kararı aldı. Bir başka önemli otomotiv kuruluşu, dünyaca ünlü bir otomotiv kuruluşu Türkiye'deki operasyonlarını sona erdirme kararı aldı. Ve değerli arkadaşlar, bütün bu olumsuzluk, bütün bu hukuksuzluk, bütün bu krizler dönüyor dolaşıyor, ülkenin bütçesini vuruyor, hazinesini vuruyor ve en çok da ülkenin geçim derdinde olan işçisini vuruyor, emeklisini vuruyor, memurunu vuruyor, çiftçisini vuruyor, esnafını vuruyor. Bakın daha geçtiğimiz gün Türkiye Cumhuriyeti hazinesi 2 yıl vadeli yıllık %42 faizle borçlandı. 2 yıl vadeli. Bu ne demek? Birinci yıl %42 faiz ödeyecek, ikinci yıl bir %42 daha ödeyecek. Bunun bileşiğini aldığımızda 2 yılın toplamında %102 ediyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti hazinesine bugün 100 lira borç veren 2 sene sonra 202 lira olarak parasını geri alacak demek. Aradaki 102 lira faizi kim ödeyecek? Bütün millet. Vergi ödeyen, KDV ödeyen, gelir vergisi ödeyen bütün millet ödeyecek. Peki aynı ülkenin Merkez Bankası bu 2 yıl için enflasyon tahminini ne kadar açıkladı? Birinci yıl için yani 2023 için %36, 2024 için %14. Bu yılki enflasyon 36, gelecek yılki enflasyon %14 Merkez Bankası'na göre 36-14 ama Cumhurbaşkanı'na doğrudan bağlı olan hazine bu yıl 42, gelecek yıl bir 42 daha ödeyeceğini taahhüt etmiş durumda. Yani 2 yılın toplamındaki %55'lik enflasyona karşı 2 yılın toplamında %102 faiz ödüyor bu ülkenin hazinesi. Yetmedi. Daha geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı'nın tek imzasıyla, Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla devlete geç ödeme yapan vatandaşlarımızdan yıllık %42 faiz alınacağı da ilan edilmiş oldu. Hani faiz düşmanı Erdoğan? Hani faizle mücadele edeceğim diyen Cumhurbaşkanı? Nerede? Kendi imzasıyla devlete diyor, vergi borcunu bir yıl geç ödersen %42 faiz alırım senden diyor. Üstelik Merkez Bankası açıklamış enflasyonu %36, bu yıl gelecek yıl içinde açıklamış %14. Gerçekten değerli arkadaşlar büyük bedel ödüyoruz. Ve hep söylüyorum, bu ülkenin ekonomisi sadece ve sadece ekonomi politikalarıyla Asla düzelmeyecektir. Ancak rüyalarında görürler, yapamazlar. Bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe devam ettikleri sürece, ülkeyi böylesine yargı darbelerine mahkum ettikleri sürece, bu darbe teşebbüslerine arkadan arkaya destek verdikleri sürece bu ülkenin ekonomik krizlerini asla çözemezler, çözemeyecekler. Değerli arkadaşlar, ben bu vesileyle İçişleri Bakanlığı'nın son dönemde yoğunlaşan operasyonlarına da değinmek istiyorum. Çetelere, mafyaya ve kara para aklayanlara karşı yapılan çalışmaları dikkatle takip ediyoruz. Resmin tamamına henüz vakıf değiliz. Parça parça kareler görüyoruz ama henüz büyük resmi, resmin bütününü görmüyoruz. Onun için erkenden de ileri şeyler söylemek istemiyoruz bu konuda. Ancak kendisinden evvel 6 yıl o koltukta oturan ve Bahçeli'nin grup toplantılarında aldığı alkışlarla bilinen önceki bakan döneminde bu örgütlerin nasıl olup da serbestçe cirit attığının da açıklığa kavuşturulmasını bekliyoruz. Yani sadece her gün bu operasyonu yaptık, şunu yaptık, şunu çökerttik diye açıklama yetmiyor. Evet, bunu yaptınız ama aynı iktidar değil mi? Bir önceki bakan döneminde bütün bu mafyatik yapıların, çetelerin, organize suç örgütlerinin nasıl oldu da bu ülkede serbestçe hareket edebildiklerinin de açığa kavuşturulması gerekiyor. Bunlara destek verenlerin, bunlara alan açanların kim olduğunun da ortaya çıkması gerekiyor. Bunların siyasetteki bağlantılarının, bürokrasideki bağlantılarının, yargıdaki bağlantılarının da açığa kavuşturulması gerekiyor. Yani sadece bunlar suçluydu, bak yakaladık, tamam. Ama bunların ortakları kimdi? Bunu bilmek de bizim hakkımız, bütün milletin hakkı. Operasyonla çökertildiği söylenen örgütler son 6 yıldır nasıl olmuş da rahat hareket edebilmişler? Bunu biz öğrenmek istiyoruz. Bu ülkenin vatandaşları olarak bilmek istiyoruz. Umarız ki İçişleri Bakanlığı'nın operasyonları hukuk düzenini ve adaleti tesis edecek nitelikte sonuçlara Türkiye'yi ulaştırır. Ayrıca yine toplantı ve gösteri yürüyüşleriyle ilgili hakkın hatırlanmasından da memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta uzun süre sonra Cumartesi annelerinin eylemine bir müdahale yapılmadı ve evlatlarını kaybetmiş aileler Galatasaray Meydanı'nda toplanabildiler. Toplantı ve gösteri yürüyüş hakkının iktidar tarafından keyfi bir şekilde engellenmesinin son bulmasını temenni ediyorum. Sadece cumartesi anneleri değil, engellenen, izin verilmeyen ve anayasal hak olan toplantı ve yürüyüş hakkını kullanılması bugüne kadar engellenen tüm gruplarında, tüm hak örgütlerinin de önlerinin açılmasını temenni ediyorum. İçişleri Bakanlığı ve konuyla ilgili yargı organlarından bir talebimiz daha var. Son haftalarda sosyal medya fenomenleri üzerinden kara para aklama iddiaları, bunların yargı, kamu bürokrasi ve siyaset bağlantılarında yoğun bir şekilde kamuoyunun gündeminde olduğunu biliyoruz ve bu konularla ilgili de mümkün olan en kısa zamanda kamuoyunun şeffaf ve doyurucu bir şekilde bilgilendirmesini de yine talep ediyoruz. Yargıdan, hukuktan bahsetmişken geçtiğimiz akşam yaşanan gelişme, yani Hrant Dink'in katili Ogün Samast'ın denetimli serbestlikle beraber serbest bırakılması da yine kamuoyunun gündeminde. Bakın, 12 Temmuz tarihinde Bu yıl henüz meclis yaz tatiline girmeden o günkü bir torba yasaya alelacele bir madde konuluyor. İnfaz yasası ile ilgili bir madde. Torba maddenin 12. yasası. O torba yasaya o madde girince de bizim Mersin milletvekilimiz Mehmet Emin Ekmen hemen kısa bir söz alıyor ve soruyor, bu nedir diyor ya, bu maddeyi niye koydunuz alelacele torba yasanın içerisine? Ve normalde infaz yasası gibi çok önemli konuların gelip meclis altında önce komisyonlarda tartışılması lazım. Bu madde kimleri hedefliyor? Bu maddeden kimler istifade edecek? Bu infaz yasası eğer erken tahliyeyi ya da denetimli serbestliği beraberinde getiren bir düzenleme ise hedef kitle nedir? Bunların hiçbirisi bu meclisin çatısı altında konuşulmuş değil. Adalet Komisyonu tali komisyon olarak bile devreye sokulmamış. Direkt torba yasasının içerisine 12. madde olarak konuyor ve meclisten hiçbir açıklama yapılmadan jet hızıyla geçiriliyor. Şimdi biz bugün tekrar soruyoruz. Ölümcül hastalıkla mücadele eden, yaşı 70'in 80'in üzerinde olan binlerce hükümlü ve tutuklu şu anda hapisteyken bu infaz yasası başka daha kimleri acaba tahliye için vesile olarak kullanılacak? O gün açıklamadınız, hiç olmazsa bugün açıklayın diyoruz. Neyi amaçlıyorsunuz ya? Hedefiniz nedir? Eğer makul, kamu vicdanında kabul görecek bir hedefiniz varsa çıkın açıklayın. Ama hiçbir şey söylemiyorsanız demek ki bunun arkasında başka niyetler var. Yok, başka niyetimiz yok. İyi niyetli bir şeyse çıkın açıklayın ya. Deyin ki bu yasa kapsamında, yasanın 12. maddesi kapsamında şu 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 hükümler, şu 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 tutuklular, şu şartlarda infaz kolaylıklarından yararlanacak diye çıkın açıklayın da hep beraber bilelim. 12 Temmuz'da bir madde geçiriyorlar. Geliyoruz Kasım ayına, o madde çalışıyor ve kamuoyunu yıllarca meşgul eden ve hala karanlık yönleri olan bir cinayetin suçlusu, hükümlüsü bir anda denetimli serbestlikle tahliye ediliyor. Hukuk, adalet. Bunlar olmadan olmaz. Bunlar olmadan siz ne bu ülkede kamu vicdanı rahatlatabilirsiniz ne de gerçek anlamda insan hak ve özgürlüklerini yaşatabilirsiniz. Defalarca da söylüyorum, bu ekonomik krizi de asla ama asla çözemezsiniz.
İki sorum olacak efendim benim.
Tabii ki.
Birisi Ogün Samast'ın, Hrant Dink'in katili Ogün Samast'ın aslında denetimli serbestlik değil, şartlı tahliyeden serbest bırakılması. İyi hali gözetilerek. Yalnız Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü belki inceleme fırsatı olmadı ama sabah bir yazılı açıklama yaptı. Orada daha önceki başvurularında açık cezaevine geçme talebi bu yıl içerisinde iki defa yine iyi halden şartlı tahliye talebi reddedilmiş. Periyotlar 6 aylık olması gerekiyor yönetmeliğe göre. 6 ay bile geçmeden 4. ayda bir başvurusu daha oluyor ve 15-11 yani dün itibariyle gündemi de malum biliyorsunuz gündem. Dün itibariyle bu şartlı tahliye talebi kabul edilmiş. Bunun zamanlaması ve teknik olarak belki inceleme fırsatınız olmadı ama bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İyi halden tahliyesini. Bir de tabii bugün yine meclisin gündeminde, Dışişleri Komisyonu'nun gündeminde olacak. NATO'nun, İsveç'in NATO'ya katılım protokolü Dışişleri Komisyonu'nda ele alınacak. Sizin bu konudaki değerlendirmeniz ne olur? Türkiye'nin yaklaşımı, iktidarın yaklaşımı açısından ve İsveç'in şu geçmiş takvimdeki tutum açısından.
Akşam vakitlerinde, geç vakitlerde bu tahliye ile ilgili o saat itibariyle basına düşen haberlerden bilgiler bana ulaştı. Dolayısıyla teknik detaylarının tümüne henüz hakim değiliz ama zaman içerisinde herhalde daha fazla bilgiye bu konuda sahip olacağız. Bu konularda önemli olan kamu vicdanındaki yer. Kamu vicdanının en önemli temsilcisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani çok geniş bir temsil gücüne sahip olan, seçimlerde oy kullanan vatandaşlarımızın çok yüksek bir oranda temsil edildiği çatı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dolayısıyla tüm bu düzenlemeler, infaz yasasıyla ilgili düzenlemeler ve bunların uygulama detaylarının bu meclis altında konuşulması lazım, tartışılması lazım ve buradan oluşan o kamu vicdanı eğilimi düzenlemelere ve nihai uygulamaya da yansıması lazım. Yani işin doğrusu, tabiatı bu. Zaten biz onun için o 12 Temmuz'daki o torba maddeyle bu işin düzenlenmesine ta o gün de karşı çıktık. Bugün de bunun sakıncalı olduğunu söylüyoruz. Ama öyle anlaşılıyor ki dün akşamdan bugüne kadar yapılan tartışmalara baktığımızda hukuki olup olmadığı hukukçuların teknik olarak bakması gereken bir konu. Kanuni olup olmadığı yine hukukçuların teknik olarak bakması gereken bir konu. Ama bu serbest bırakılma kamu vicdanında karşılığını bulmuş bir gelişme değil. Yani 12 saat oldu. Çok yeni bir olay ama ilk 12 saatte baktığımızda kamu vicdanında bu yerini bulmadı. Onun ötesi tabii ki hukukçuların ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki değerlendirmelerin ve gerekirse yasama faaliyetlerinin konusu. İkinci sorunuza gelince biz prensip olarak NATO'nun genişlemesine destek veren bir partiyiz. Yani bu bizim parti programımızda da açık yazıyor. NATO'nun açık kapı ve genişleme politikasını destekliyoruz. Hatırlayacak olursak biz Doğu Avrupa ülkelerinin, bazı muhtemel Balkan ülkelerinin ve Baltık ülkelerinin NATO'ya girişini Türkiye Cumhuriyeti olarak destekledik. Ve bu hükümetten hükümete hiç değişmedi. Yani 1990'larda da 2000'lerde de hep böyle devam etti. Ve bizim o dönemde NATO'ya girişine destek verdiğimiz ülkelerin de hemen hemen istisnasız tamamı Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine destek veren ülkeler oldu. Dolayısıyla şöyle bir bakıp değerlendirdiğimizde İsveç'te baştan bu yana Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine açık destek veren ve her oturumda Türkiye'yi Avrupa Birliği sürecinde destekleyen bir ülke. Ancak daha önce de söylemiştim, Türkiye Cumhuriyeti'nde İsveç'ten beklentileri var. Yani terörle mücadelede NATO ittifakının ruhuna yakışan, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için anlayışına uygun bir tutum alması gerekiyor. Bu tutumu İsveç hükümeti, İsveç devleti bugüne kadar aldı mı almadı mı, sözler yerine getirildi mi getirilmedi mi, bunu bizim dış güvenlik ve istihbarat birimlerimiz ancak değerlendirebilir. O bilgi bizde yok. Dolayısıyla perde arkasında daha devam eden bir süreç var mıdır yok mudur? Bu konunun meclis süreci, yani komisyon ve genel kurul süreci İsveç'te veya Amerika Birleşik Devletleri ile süregelen daha büyük bir müzakerenin parçası mıdır değil midir? Biz ancak nereden Bazı sinyaller alıyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın son yaptığı açıklamada ne dedi? Bizim de F-16 meselemiz var dedi Amerikan Meclisi'nde. Bakalım onlar orada yardımcı olacak mı dedi. Onların meclisi varsa bizim de meclisimiz var demeye getiren ifadeler kullandı. Orada da baktığımızda aslında Türkiye'nin bırakın F-16'ları F-35'leri alma hakkı var. Yani bugüne kadar F-35 projesine 1 milyar 800 milyon dolarlık Türkiye bir ödeme yaptı. Ana 4 ortaktan birisiydi. Türkiye F-35 projesinden çıkartıldı. Parasını verdiğimiz, sahiplik belgesini aldığımız F-35 uçaklarını Türkiye'ye getiremedik. Bu aslında hükümetin uluslararası ilişkilerde ve bu konularda nasıl bir aciziyete düştüğünün de çok önemli bir göstergesi. Şimdi F-35'lerden bakıyorum vazgeçiliyor. Ya F-35 olmadı, hiç olmazsa F-16 verin. Para vermiştik, onu onda sayın falan. Bunlar yakışmıyor bu ülkeye yani. Ben öğrencilik döneminde hatırlıyorum. F-16 fabrikasını gezmeye gitmiştik Ankara'da. Üretilen F-16 uçaklarında test uçuşlarını ben izlemiştim. Hangi yıllar? 1980'li yıllar. 40 sene sonra dönüp dolaşıp Ankara'da burada üretilen F-16 uçakları için bizim Amerika'dan talepkar olmamız, ya bize uçakları verin dememiz aslında dış politikada, dış güvenlik meselelerinde ve savunma sanayinde ne kadar büyük yanlışların yapıldığı ve dış politikadaki tutarsızlıkların nasıl büyük bir maliyete dönüştüğünü de açık bir şekilde ifade ediyor. Tabii burada Amerika Birleşik Devletleri'nin hatası yok mu, suçu yok mu? Tabii ki var. Yani zamanında bizim hakkımız olan, NATO müttefikinin hakkını olan hava savunma sistemlerini, Patriot füze sistemlerini bize vermediler. Suriye rejimi Türkiye için tehdit olduğunda geçici emanet sistemleri kurdular. Rusya Suriye rejimine hakim olup onlar adeta garantör olduktan sonra o tehdit algısı bittikten sonra da bataryaları söktüler götürdüler. Ya dedik ki ben iyi biliyorum o süreçleri. Ya niye bize vermiyorsunuz bunları? Biz NATO ittifakı da değil miyiz? Bizim savunma hakkımız değil mi? NATO'nun kanat bir ülkesi değil miyiz? Yapmadılar. Şimdi oralardan başlayan karşılıklı güvensizlik burada söz konusu. Dolayısıyla F-16'lar değil F-35'ler bizim hakkımız. Dolayısıyla biz Amerika Birleşik Devletleri'nden hakkımız olanı vermesini bekliyoruz. Ama öte yandan yani dediğim gibi İsveç'in yükümlülüklerini yerine getirip getirmediğini pek bilmiyoruz. Hükümetin de anladığımız kadarıyla bizim meclis süreciyle Amerika'daki kongre süreciyle bir paralellik kurup F-16 konusuyla bu İsveç'in üyelik konusunu karşılıklı adımlarla, karşılıklı bir şekilde pazarlıkla götürme niyetinde olduğunu sadece seziyoruz, anlıyoruz. Tablo bundan ibaret. Bizim tutumumuz bu konuda dediğim gibi çok açık, çok net. Ama biz burada tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin önceliklerini, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal çıkarlarını her zaman önceleyen bir duruşumuz olur, olacaktır da. NATO müttefiklerinden ve müstakbel İsveç gibi müttefiklerden beklediğimizde bizim güvenlik kaygımız onların da güvenlik kaygısı olmalıdır. Bizim güvenlik sorunlarımızı onların da kendi güvenlik sorunları olarak görmeleri gerekir. İster F-35 olsun, ister F-16 olsun, ister Patriot olsun, ister terörle mücadele olsun.